Bugün News Trading'den bahsedeceğiz. Bir alım satım stratejisi olarak karşımıza çıkıyor bugünlerde. Özellikle kripto para alanında bolca kullanılıyor. Peki artıları nedir, eksileri nelerdir? Haberlere göre işlem yapmak bir yatırımcı davranışı mı yoksa bir spekülasyon mudur? Bu başlıklar çerçevesinde konuşacağız. Ben Ödül Derya Dikmen, iCrypex'e hoş geldiniz. News Trading ilk bakışta ekosistemdeki önemli haberlerin sonucunda oluşan hızlı fiyat hareketlerinden faydalanmak için kullanılan bir alım-satım stratejisi olarak karşımızda. Burada ani fiyat değişimlerinden kar etmek asıl amaç olduğu için zaten çokça volatil olabilen kripto paralarda daha çok görebileceğimiz bir strateji. Ancak yine de hisse senedidir, emtialar tarafı ya da forex gibi piyasalarda da kullanılıyor elbet. Burada temel haberin piyasalar üzerinde nasıl bir etki yaratacağının doğru şekilde tahmin edilmeye dayanmasıyla oldukça riskli bir hal alıyor zaten. Mesela işsizlik oranları, enflasyon ya da faiz oranlarının açıklanması konuları piyasadaki dengeleri tamamen değiştirebiliyor. Bunların yanında politika kararları ya da jeopolitik gelişmeler, işte şirketlerin kazanç raporları gibi açıklamalar News Trading'in ana başlıkları arasında yer alıyor. Tahmin edilecek bir durum yok aslında çünkü medyumluk yapmıyoruz burada. Sadece beklenti çevresindeki davranışlar olduğunu söyleyebiliriz. Tamamen söylentiyi al, haberi sat konusu olduğu için bir yatırım olarak değil spekülasyon olarak değerlendirebiliriz. Mesela Elon Musk ve Dogecoin ya da Shiba gibi kripto para birimleri de bu başlık altında. Bir gün Elon Musk kesin Dogecoin'den bahseder deyip yükseleceği kadar düşebilecek spekülatif bir varlığı satın almak da spekülasyondan farklı bir şey değil. Peki artıları eksileri neler, onlara bakalım. Sadece gündemdeki haberlere göre işlem açıldığı için ileri düzeyde bir teknik analiz ya da temel analiz bilgisi gerekmiyor. Kısa sürede potansiyel yüksek karlara ulaşılabilir. Anlık gelişen haberler çok öngörülebilen şeyler değildir genelde. Bu da alım satımı olduğundan daha riskli hale getirebiliyor. Öte yandan işsizlik ya da enflasyon konularına göre işlem yapılacaksa açıklanacağı tarihleri ve saatleri önceden bilmek traderların strateji oluşturmasına da yardımcı oluyor. Bunlar bir noktada artı olabilecek konulardı. Peki gelelim karanlık tarafa. İşsizlik oranı açıklandı, enflasyon oranı açıklandı. Mesela bu oranlar ya da haberler her zaman tahmin edildiği gibi sonuçlanmayabiliyor. Piyasa tersine çok farklı tepkiler verebiliyor. Ya da hadi diyelim tahmin edilen bir fiyat tepkisi beklenen tahmin edildiği gibi geldi. Bu çok kısa vadeli olabiliyor. Bu da aslında spekülatörleri, yani kısa süreli yatırımcı diyelim, piyasada istenmeyen pozisyonlarda tuzağa düşürebiliyor. Sürekli piyasayı izlemek ve hızlı kararlar almak, o da zaten strese alan açıyor. News trading araçlarına baktığımızda öne çıkanlar Investing gibi önemli ekonomik verilerin ve olayların tarih ve saatlerini paylaşan web siteleri olacaktır. Bunun yanında haber akışı çok değerli tabii ki News Trading için, adı üzerinde.
Haber akışı servisleri mesela Bloomberg'tir, Reuters'tır ya da CNBC gibi finans haber siteleri anlık haber akışı sağlıyorlar. Bunun dışında sosyal medya kanalları çok önemli bir alan oluşturuyor. Twitter yani X platformu özellikle haberlerin çok aktif olarak bizlere ulaşmasını sağlıyor. Bir de bir tarafta algoritmik ticaret sistemleriyle haberler ve ekonomik veriler yayınlandığında otomatik olarak işlem çıkabiliyor. Çok hızlı aksiyon alması gereken bu sistemler haberlerin piyasaya etkisini saniyeler içinde değerlendiriyorlar ve işlemi gerçekleştirebiliyorlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. iCrypex'te finansal okuryazarlık, ekonomi, finans alanında devamlı içerikler sunuyoruz. Hem kripto paralar hem de geleneksel finansla alakalı. Bizlerden haberdar olmak için takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları dileriz.